Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bu kısa videoda bir soru ve bir cevapla sizlerle beraberiz. Soru: dil altı hapı orucu bozar mı? Kalp hastalarının kullandığı bir hap. Bu soruyu cevaplamadan önce şu genel bilgileri bilmemiz icap eder ki çünkü bu sorunun cevabı bunlarla ilgilidir. Oruç, yeme, içme ve cinsi münasebetle ya da bu manaya gelen şeylerle bozulur. Vücuda giren maddeler ya ağız, burun gibi ana menfezlerden doğal olarak vücuda girer, direkt sindirim sistemine ya da deri ve benzeri yoluyla vücuda girer. Kesin bir hüküm olarak ağızdan giren her türlü, ağız ve burundan girip mideye ulaşan her türlü şey orucu bozar. Tedavi amaçlı da olsa, sadece ağrı kesici amaçlı da olsa. Deri ve benzeri yollarla dolaylı yoldan vücuda girenlere gelince bunu da ikiye ayırabiliriz. Şayet deriden ya da doğrudan damardan hastanın direncini artırmak veya gıda takviyesi yapmak ya da e, sıvı içeren serum gibi veya kan gibi, e, vitamin gibi şeyleri vücuda vermek her türlü kesin bir hüküm ile orucu bozar. Sadece ağrı kesici amaçla veya tedavi amaçla yapılana gelince bu konuda da İmam-ı Azam'a e, nispet edilen bir görüşe göre bunda da oruç bozulur. Fakat İmam Ebu Yusuf Hanefi mezhebinden ve İmam Muhammed'e göre ve diğer mezhep alimlerine göre sadece tedavi maksatlı ve ağrı kesici olan e, enjekteler e, orucu bozmazlar. Ancak tedavisi de- devam eden hastalar dinimizin verdiği kolaylıktan yararlanıp oruçlarını erteleyebilirler, daha sonra tutabilirler. Bununla beraber oruçlarını engel olacak başka bir şey yok da sadece bu enjeksiyon yapılması gerekiyorsa, mümkünse Ramazan'da diğer insanlarla beraber oruç tutup onun sevabından yararlanmak için bunun dışında başka bir engel olmadığında mümkünse bu iğnelerini veya bu enjektelerini iftar sonrasına veya sahurdan öncesine bırakmaları uygun olur. Buna imkanları yoksa eğer illaki gün içerisinde bu e, enjeksiyonu yapmaları gerekiyorsa bu durumda e, biraz önceki fetvadan yararlanarak e, oruçlarına devam edebilirler, başka bir engel yoksa.
Kalp hastalarının kullandığı sorumuzun içeriği olan dil altı hapına gelince ise bu e, dilin altına konulan ve yavaş yavaş ağız mukozası tarafından, ağzın içeriği tarafından tamamen emilen ve boğazdan aşağıya mideye bir şey ulaşmayan bir haptır. Bu sebeple biraz önceki verdiğimiz bilgiler ışığında bu dil altı hapı orucu bozmamaktadır. Ancak dikkat edeceğimiz husus onu yutmamak, onunla beraber onun sıvısı veya tükürükle beraber biriken sıvıyı da ağız yoluyla yutmamak, mideye ulaşmaması gerekmektedir. Rabbim Celle Celaluhu tutmuş olduğumuz Ramazan oruçlarını, e, mukabelelerimizi, teravihlerimizi, kıldığımız teravihlerimizi ve bütün ibadetlerimizi dergah-ı izzetinde ahsen-i kabul ile kabul eylesin. Allah'ın rahmeti, mağfireti, Ramazan'ın bereketi cümlemizin üzerine olsun. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.